Tanrım. Burada ne halt etmişler? Bunu duydun mu? Bu hiç hoşuma gitmiyor. Siktir! Orospu çocuğu!
Jester cevap ver. Aztec'in durumu nedir?
Ölmüş patron.
Lanet olsun. Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı? Koreliler mi?
Olumsuz. Dört ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala. Gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım. Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çekil.
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum. Adios amigo.